Evet. Çeyrek final maçı kırk kırk dokuz. Bolu'nun rövanşı. Bolu'da Cihat Alp'i üç bir yenmişti. Ee, şimdi Alp tabii daha dikkatli. Evet. Cihat'ın blokları sert. Alp'i o şekilde zorlamayı düşünüyor. Gene sert bir blok yaptı. Evet. Evet. Şu an Cihat gene çok konsantre. Alp de bunu bildiği için sert oynamak istiyor Cihat'a karşı. Evet, bir balık sayısı oldu. yedi üç. Cihat önde.
Ne güzel gösteriyor ya.
Evet.
Çek, çekimi de öyle. Çekimi de öyle. Ne onun markası ne? Kano. Kano, Kano.
Bohan. yedi numara boş galiba bak. yedi boş mu? Bak bakayım. Evet. Aynı şekilde Cihat sert bloğunu yaptı. Çok enfes bir sayı. Yan falso servis. Ama Cihat bu sefer basamadı. Evet. Oo, çok çok güzel bir rally oluyor. Çok güzel bir rally. Oo. Yani ikisi de enfes oynadı. Alkışlıyoruz. Bu arada benim kim olduğumu merak ediyorsunuz. Tahmin edin bakalım. Yorumlara bekliyoruz. Bu maçın yorumunu yapan kim? Yorumlara yazın. Like atmayı unutmayın. Bizi takip edin. Sağ üst köşede like. <laughs> Güzel. Evet. yedi üç önde Cihat. Avantajını koruyamadı. Alp daha sert spinlere başladı ve sekiz sekiz.
Yan falso servis. Oo. Alp e, Bolu'daki maçtan sonra bu maçta daha böyle aktif oynuyor. Çünkü Cihat'a top verirse Cihat'ın bitireceğini biliyor. Evet. Evet. Alp tamamen oyun stratejisi. Normalde kontrollü bir oyuncudur Alp. Backhand forehand spin var ama daha çok kontrollü oyuncudur. Ama bu maçta sert oynuyor. Şu an için evet. Cihat'tan iki tane güzel forehand spin geldi. ona dokuz Alp set sayısı atıyor. Oo. Enfes sayılar oldu. Çok güzel ralliler oldu ama Alp on bir dokuz burun farkıyla bu seti kazandı.
Yanlış anlamazsan bir şey söyleyeceğim. Sen burada bükülüyorsun ya, arkada kimse bir şey göremiyor diye yukarıdan yukarıdan şey yapıyorlar, haberin olsun.
Evet, yorum yapıyor.
Şimdi bükülünce abi, kalıp üçgen olunca nedir abi?
Otur abi gel.
Kapattınız ortalığı yani.
Ailenin YouTuber'ı var burada. Sen ailenin YouTuber'ına ne diyorsun şimdi?
Başarılar.
Sağ olasın. Evet. Yanda korsan yayın açıldı. Dursun Genç. Evet. Lütfen bizim kanalı takip edin.
Dursun Bey. Dursun Bey.
Dursun Bey başka kanala, başka kapıya. Korsan yayın açma.
Çektim geliyor güzel.
Evet, korsan yayın, korsan yayın açma buraya.
Burayı çek bak, burayı çek.
Orada da çeyrek final var. Çok güzel.
Güzel maç var orada. Çeyrek final. Orayı çek sen geç. Başlayacaklar şimdi.
Sercan'la Serkan. Ben ne bileyim maçımı alayım.
Bu maç izlenir abi. Maç verdiler oraya. yedi, yediye maç verdiler. Yedi boş. Yani yedi atmıyor. Bunlar şey mi? Beş yetmiş yedi.
Benim arkadaşlarım.
Acayip ya. Nereden çıktı? Peki Akranları orada, oraya oturuyor değil mi?
Nereye?
Şu tarafa oturuyor. Akranları orada. Karavan orada. Genelde o tarafa oturuyor.
Şey geldi, o Uludağ içeceğini bozdu satmış mı biri geldi de. Soruyordu bana.
Bak oynuyor. Son beşte oynuyor ha.
Sonra biz burada oynasak.
Bana söyleme.
Yok yok tamam işte Sanem girer oynarız, elimizde kağıt var.
Şey diyorlar ya, masanın bana göre oyna diyorlar. Şimdi normalde burası mı? Ha tamam. Şey saat masa altı ise ya da kaç
Yarı finale doğru gidiyoruz. Yarım saat.
Yarı çeyrek. Soyun bari. Soyuna bakıyorum. Soyun. Adamda kat kat şey var.
Serkan Hoca üşüyor mu ya? Hayırdır?
Terliyim ya.
Çatırtı gidiyor vallahi.
Önder, ihtiyarım ben. Senin gibi genç miyim?
Nasıl ihtiyar? Biz genç miyiz biz?
Kaçsın?
elli iki.
Ha?
elli iki.
Ben elli yedi. Ben elli iki ki. Kısa donla geziyorum. elli beşten sonra her şey değişiyor.
Doğru. Katılıyorum.
Gül gül.
Yaşayacağız inşallah. Göreceğiz artık.
Hatırlarsın.
İlknur. Onlar mı bekliyor acaba? Ha değil, tamam.
Daha iki oldu.
Sen takip edersin.
Biz zemini tutuyoruz.
Ayşe'yi
He.
Kağıdı vermem. <laughs> Abi dedi bu kağıdı al, istediğin sahada bak böyle açık çek. Oynayabilirsin dedi. O yüzden dedim. Biz yedideyiz. Bizimki yedi, oraya saat çok.
O anahtar sen de kaybediyorsun.
Çok uğraştık ama için.
Evet.
Ay bir sürü boş masa var.
Olarak kullanabilirsin.
Kaç saattir bak bir sürü boş masa var. Oynamıyorlar.
Öyle ama bak saatleri var onun. Sen öyle diyorsun da öyle değil.
Tamam da bitmiyor sonra da. Uzuyor. Bak hala şu grup maçı bitmedi. Biz üç saat oldu.
Ya. O masanın maçı saat değil mi?
Evet. Ne hocam?
Anladın mı lan mantığını?
İşte dağıtacaksın. Onu demek istiyorum.
Bizi bekliyoruz.
Olmuyor bu sefer.
Ama biz ikinci çekiyoruz.
Bak.
Ben de değil ama olursa bunlara gireceğiz. Olabilir.
Onda bence.
Çünkü aynı buradakiler
Aynen.
Sana onların maçı varmış.
İlknur'la. Ha, İlknur'larla.
Sana insanların maçı varmış.
Ya. Biz kimle oynayacağız? Nerede? Niye? Ha şunlar da bir. Yok, ışıklar var orada. Orada ışıklar var. Işıklar var.
Serdar roketi nereden?
Açamadım. Nereye gidiyoruz? Çay içmeye mi?
He? Şu kadınlara doğru.
İlknur, ay Tülin, İlknur hepsi karıştı.
Şey ya, burada parçaları varmış. Onlarla da çalışmaya gelmez. Sonra isminiz çıkar.
Demek ki oynayamayacağız.
Ya beni orada boş ver sana. Biz oynasana bakalım.
Orada istiyor musun? Parlıyor diye masa şey.
Oynayabiliriz.
Bir, iki, üç, gidiyor ama. Sanem vallahi sana kalmış bir şey bilmiyorum yani. Ben de isterim şuralarda oynayayım.
Hı?
Sana kalmış bir şey diyorum. Ben de isterim şuralarda.
Evet, bilemedim ya.
Diğer masalarda da çok kenarda. Işık gerçekten yansıyor yani.
Burası. Burada bekleyen var mı?
Şu ortalarda gene ışık dengeli de.
Yok. Niye burası? Bekliyor mu?
Beklemiyor herhalde. Orayı
Ha? Biz de konuşmuyorum. Ertan verdi mi şey? Öyle mi? Sen tamam. Al. Verdi kaç?
Bir beş yüz lira kim verdi? iki bin yüz, iki bin yedi. Haftayı şeyden alacaklar. Onların öğrenci olduğu yer, bir kulüpten alacakmış. O parayı verdi.
Oraya saldırmaya çalışıyoruz da aa iki sıfır oldu burası.
Hayır, var mı bekleyen?
Biz bekliyoruz işte. Oraya sandalyeni şey yapsana. Kış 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 aynen. Ee, bir de kağıdını şöyle tut.
Kağıt sendeydi.
Bayrağı kağıt sende.
Boş kağıt. Boş kağıt.
Ha hayır.
Kız ne yaptın? Kağıdını kaptırdın.
Arkadaş bir dakikada da üstüne basıyor bak.
Boş kağıt.
Ya sen ne yapıyorsun şimdi?
Şey kalem varsa yazacağım.
Şuraya şey Orada vardır ya yapmadan hallederiz. Şu masayı kurmayalım.